Günaydın. Ne oldu? Uyudu mu? İyi, uyudu. Hadi bakalım. Hadi em biraz. Sonra hemen uyanıyorsun, acıkıyorsun ama. Hı? Eliflerin Elif'i. Aferin sana. Aferin sana.
Pardon, pardon. Hala elim ayağım tutmuyor, hala ondan. Pardon. Ne yapacaktım ben, ne yapacaktım?
Domates çıkaracaktın ya.
Ha, domates, domates.
Günaydın.
Günaydın canım.
Günaydın. Uyandın mı Fatmagül'de?
Aa, daha şimdi kapadı gözünü, bütün gece ağladı durdu.
Canım benim, canım.
Tam gözünü kapıyor, uyuyacak gibi oluyor. Sonra bir anda uyanıyor. Bütün gecemiz öyle geçti.
Nezihe Hanım aradı az önce.
Öyle mi?
Öğleden sonra uğrayacakmış.
Ha, çok iyi. Oo, çayı da demlemişsiniz.
Biz yapıyoruz Rahmi'yle, sen otur hayatım.
Sağ ol canım, sağ ol.
Rahmi yavaş.
Sakar Rahmi, sakar, sakar.
Biraz yavaş olun. Dinlensinler çocuklar.
Kerim kalktı çoktan, aşağıda babasının yanında.
Öyle mi?
Ha, ben tepsiyi onlara hazırlıyorum. Fahrettin Bey de kalktı da şimdi yukarı çıkmak istemedi.
O zaman tamam, ben çayları koyayım o halde.
Sağ ol.
Sabah sabah yine gazeteciler nöbette.
Deniz'le Jenny'e yaralandığımızı söylemeyeceğim. Deniz ararsa senin de aklında bulunsun.
İnternetten bütün gazeteleri takip ediyor.
Doğru ya. Hayır. Heyecanlanıp telaşlanmasınlar diye.
Polis geldi.
Kerim?
Polis geldi abla. Herhalde o köpeği yakaladılar. Haber vermeye geldiler.
Ah hadi inşallah.
Günaydın.
Günaydın, buyurun.
İyi haber inşallah. Yakalandı mı Mustafa?
Maalesef henüz onunla ilgili bir sonuç alamadık.
Ya.
Koruma talebiniz değerlendirildi. Fatmagül Hanım için memurlar görevlendirildi.
Merhaba, ben Mirzat Aydıner. Dönüşümlü olarak Fatmagül Hanım'a yardımcı olmaya çalışacağız.
Ha, buyurun buyurun girin içeri.
Sağ ol arkadaşım.
Kolay gelsin.
Merhaba, ben Fatmagül'ün eşiyim Kerim.
Merhaba, memnun oldum.
Merhabalar, ben Kadir Pakal'ın enişteleriyim. Aynı zamanda aile avukatıyım.
Memnun oldum.
Ben de Meryem, Kerim'in ablasıyım.
Rahmi.
Merhaba, memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Kim geldi?
Ben Fahrettin Ilgaz. Fatmagül'ün kayınpederi.
Rahmi. Söylesene kim geldi ya?
Koruma mukaddes. Fatmagül'ün koruması.
Aa!
Dedem Yugoslavya'dan gelmiş, Bursa'ya yerleşmiş.
Göçmensiniz yani.
Benim annem de Girit'ten göç etmiş.
Annem baban hala Bursa'da mı?
Yok, biz en son Gölcük'teydik. Depremde kaybettim hepsini.
Vah vah vah.
Başınız sağ olsun.
Sizler sağ olun.
Ha, gel Fatmagül.
Aa, günaydın gel.
Gel gel. Bak sana koruma vermişler.
Mirzat Bey'le tanış.
Memnun oldum.
Ben de.
Mirzat Bey artık hep senin yanında olacakmış. Sen nereye gidersen git ayrılmayacakmış yanından.
Artık güvendesin. Benim içim de rahat edecek.
Ben de çok rahatladım. Çok iyi oldu bu.
Bir çay daha ister misiniz?
Yok, sağ olun. Sabah sabah daha fazla rahatsız etmeyeyim sizi. Arabaya gideyim.
Olur mu canım, rica ederiz.
Birkaç gün sürekli buradayım.
Mustafa yakalanana kadar.
Sonra dışarı çıkarken geleceğim yanınıza. İrtibat numaramı bıraktım. Kan grubunuz 0 RH pozitif değil mi? Eşiniz öyle söyledi.
Allah korusun bir şey olur falan bilmek istiyor onun için.
Allah korusun.
Bundan sonra endişelenmenize gerek yok.
Bir şeye ihtiyacınız olursa söyleyin lütfen. Burası sizin eviniz de sayılır.
Teşekkür ederim.
Gözümüz aydın vallahi, bir çocuğumuz daha oldu.
Çok iyi oldu bence, çok.
Bence de.
Fatmagül, iyi misin kızım?
Bir haber var mı?
Herkes kalktığına göre hadi hep beraber kahvaltıyı yukarıda edelim. Buyurun Fahrettin Bey.
Hadi Fahrettin Bey, buyurun.